Yeni bir yayından tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. İsmim Cem Şatana. Satış mesleğinde ilerlemek ve gerçekten süper satıcı olmak isteyen siz değerli arkadaşlara geçmiş deneyimlerimi ve eğitimde bahsetmiş olduğum konuları bu kısa e, video yayınlarla paylaşıyorum. Bugüne kadar yayınları takip edenler hatırlarlar. Ağırlıklı olarak satıcıya ve satıcının yapması gereken e, aktivitelere odaklanmıştım ve süreçlerden bahsetmiştim. Gelin bugün hep birlikte bir de satış müdürleri ne yapar ya da onlardan beklenti nedir ona odaklanalım. Burada ağırlıklı olarak satış müdürünün yapması gereken her aktiviteden tabii ki bahsetmeyeceğim ama satıcıların liderlerinden beklediği beş temel özelliğe kısaca değineceğim. Tabii ki satış planlarının yapılması, hedeflerin tutması için gerekli aksiyonların alınması satış müdürünün temel görevi. Erişilebilir olmak, konuşulabilir olmak, dürüstlük, adil davranış, kredibilitesi, o da olmazsa olmaz özellikler arasında. Ha, bu arada satıcılar özgür hareket etmek istiyor arkadaşlar ki ben de öyleydim. Yani sürekli kontrol altında ya da ensede bozak pişiren, onların o otonom ruhunu zedeleyecek davranışlardan pek haz almıyorlar. Yani aslında onlar satış müdürleri istemiyorlar da koç istiyorlar. Nedir en büyük beklenti? Kendilerine yol gösterecek, yanında olup ışık tutacak bir koçun olması. Bazen ki özellikle satıcılıktan müdürlüğe yeni terfi etmiş olan arkadaşlarda görüyoruz. Ee, koçluk değil de müdürlük de değil aslında direkt satıcılık yapmaya devam ediyorlar ve satıcının yapması gereken aktivitelere kendileri soyunuyorlar. İşte en önemli yanlışlardan bir tanesi bu değerli arkadaşlar. Artık satış liderinin satıcılık şapkasını bırakıp lider şapkasıyla davranması, yol göstermesi gerekiyor satıcısına. Çünkü onun gelişimine de mani oluyor, onun kredibilitesini de zedeliyor. Onun yerine hedefleri ve rolleri net, anlaşılır ve adil bir şekilde belirlemesi ve bunların da gerçekleşmesi için kaynak ve gerekli olan satış hikayelerini paylaşması müdürü lider yapan özelliklerden bir tanesidir. İkinci önemli beklentiler nedir? Şirket içerisindeki dahili konular. Satıcıların en çok vaktini alan ve hatta onların uzak kalmak istediği konular işte bu şirket içi konular. O özgür ruh sürekli dışarıda müşterilerle vakit geçirmek istiyor ki doğrusu da budur zaten.
Liderden beklenti ise şirket içerisindeki bürokrasinin mümkün olduğu kadar lider tarafından yönetilmesi, departmanlar arasındaki ilişkilerde eğer bir sıkıntı ya da bariyer varsa lider tarafından bunların kaldırılması, süreçleri mümkün olduğu kadar basit ve yalına indirilmesinin sağlanması. Ha bu arada tabii ki C R M sistemin o vazgeçilmez ve çok sevdiğimiz C R M sistemlerinin de etkin bir şekilde kullanılmasını sağlamak gene liderin koordinasyonu altında oluyor. Dahili süreçlerin önemli noktalarından bir tanesi de e, gerekli satış takımının kurulması, e, kişilerin oryantasyonu, eğitimi ve onların gelişimi için de takvimde yer alınması satışçıların liderden beklentiği en önemli özelliklerinden bir tanesi. Üçüncü konuya değinelim. Dış görüşmeler ve toplantılar. Burada özellikle bahsetmiş olduğum müşterilerle, tedarikçilerle e, ya da iş ortaklarıyla yapılan e, görüşmeler. E, her toplantıda olmak zorunda değil lider. Zaten satıcının gelişimi için de yanlış noktalardan bir tanesi. Önemli toplantılarda, yani satıcının kendini iyi hissedeceği önemli görüşmelerde ya da pazarlıklarda yer, yer almalı. E, satıcıyken geliştirmiş olduğu bazı özellikler oluyor liderlerin ya da müdürlerin. Onları da artık bir kenara bırakıp sadece kendi network'ünü satıcılara açacak ve onlara yol gösterecek, onların ilişkisini gösterecek ve geliştirebilecek bir etkinlik alanı içerisinde yer almalı. Dördüncü ve en önemli vazgeçilmez noktalardan bir tanesi motivasyon. Sadece rakam ve kapanışa odaklı değil de e, işini yaparken eğlenen ve yeni şeyler öğrenilen ortamlarda daha başarılı ve kalıcı sonuçlar almak mümkün. İşte önemli motivasyonlardan bir tanesi liderin bu bahsettiğim kültürü sağlayacak ve ahenk içerisinde çalışacak bir takımı yaratması. Satıcı olarak hepimiz motivasyon gazıyla çalışıyoruz aslında. Lider bize enerji verecek, cesaret verecek, yüreklendirecek ve hatta ilham kaynağımız olacak. Takdir edilmek hepimizin hoşlandığı, tebrik edilmek ve onuru olmak hepimizin hoşlandığı ve kabul görmüş olan enerji araçları. Fakat motivasyon araçları bazen kişiden kişiye değişebilir. İşte liderin önemli vasıflarından bir tanesi burada devreye girerek doğru enerji kaynaklarını kullanarak ekibin ve satıcıların motivasyonunu kalıcı kılmak. E, son ama en önemli noktalardan bir tanesi de e, gerçekten dinlemek. E, satıcılar müdür değil, koçluk ederek e, liderlik gösteriyor diye başlamıştım. Koçun en önemli özelliklerinden biri de e, çok iyi bir dinleyici olması arkadaşlar. Satıcılarınızı izlerken ya da monitör ederken onların sadece haftalık ziyaret sayısı, yarattığı fırsat gibi C R M datasıyla değil de birebir karşınıza alıp bir çay kahve içerek, sohbet ederek onların fikirlerini, söylediklerini ve düşündükleriyle de ilgilenin.
Yani gerçekten empati duyarak dinleyin değerli arkadaşlar. Unutmayın, onlar sizden sonra o koltuğa geçecek olan kişiler. Siz satıcıyken size nasıl davranılmasını bekliyorsanız, siz de lütfen satıcılarınıza aynı şekilde davranın diyorum. Buraya kadar dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Umarım yayınlarımı takip ediyorsunuzdur. Edemeyenler varsa aslında burada bahsetmiş olduğum YouTube kanalına abone olarak bundan sonraki yayınlardan da haberdar olabilirler. Sağlıcakla, sevgiyle kalın.